Su versene.
Gelin bakalım dalinler. Gel.
Ay sıçtı ya.
Bu siyahlar şeyin e, Suat'tan aldığım astroloplar simsiyah.
Ha.
Onların yavrusu. Diğerleri mavi yumurtanın şeyi, şu beyaz gibi olanlar.
Bu şunu koysana.
Hı.
Gerek yok. Bunlar dün çıkanlar. Kaç tane var burada? Burcu?
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı tane.
iki, dört, üç, beş, yedi, on, on iki, on dört, on altı tane. Bunlar bir şeyler yiyor o zaman. Başlamışlar yemeğe demek ki.
Tam yiyorlardı.
Oradan didikliyorlar. Tamam, koy şimdi.
Tam yiyorlardı.
Hı hı. Hadi hemen onların peçetelerini değiştirin. Ondan sonra kuluçka makinesine gidelim.
Şurayı Hayır hayır, ser ser. Ser yiyor.
Bu siyahlar astroloplar.
Ya da tamam, onun altına gerek yok.
O gün şeyi dolaşırken sonradan simsiyah vardı, hani böyle araları
Ser olur.
Hmm.
mavi, siyah mavi gibi simsiyahlar, astroloplar onlar. Onlardan istemiştim ben. Verdiklerini üç tane mi çıktı şimdiye kadar ya?
Üç tane de içeride var. Yeni çıkanlardan.
He.
Bunlar niye böyle hep üst üste? İzdiham yapıyorlar.
Ee, şey, korkuyorlar.
Korkuyorlar.
Elini çek, elini çek. Hı. Bir de üşüyorlar ısı sağlamak için.
Al.
Hadi Ceren çabuk olun.
Bir saniye.
Şöyle.
Tamam.
Bunu ver Ceren'e leğenle.
Şunu da koy bir daha koy.
Oradan al içine koy.
Dur ben aldım.
Yok annem gerek yok.
Ben aldım.
Bütün koy bütün.
Var anne var.
Hayır, ayaklarına takılmasın bütün diyorum.
Bir şey olmaz bundan. Hayır öyle değil.
Nasıl?
Ne yapalım?
Ceren tut bunu. Abine yakın aşağı eğ.
Ne yaptık? Altlarını temizledik. Peçetelerini değiştirdik değil mi?
Sularını
Suyunu, yemini kontrol ettik. Temizledik, koyuyoruz. Günlük bakımını yapmış olduk. Bunları koyalım. Şimdi gidelim şeye. Kuluçka makinesine. Oradakileri alalım. Uğurcan öyle yanlış tutuyorsun babacığım. Şöyle alttan, alttan gir.
Alttan alıyorum. Tamam, ben sıkmıyorum zaten elimi.
Hı. Tamam ya. Hı. Üstünü ört. Isıyı koruyalım. Hı. Ört ısıyı. Öyle öyle. Şimdi gelecek ya. Şimdilik ört. Isı komple ört. Açık bırakma. Tamam. Hadi şimdi gidiyoruz şeye.
on dört gün.
Gel bunu bırak. Ceren'cim getiriyor musun? Ömür gelir misin?
Ha, burada. Geldi.
Hadi Uğurcan.
Yine yeni çıkmışlar almıyorum.
Hayır, yine ıslakları almıyorsun. Islaklar kalıyor.
Yeni var mı ki? Altı taneydiler.
Var. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Şu bir. Şu iki. Allah.
Ama Uğurcan dün de yaptın aynı
Atladı,
Elimden atladı.
şeyi.
atladı.
Elimden atladı.
Kendisi atladı.
Başka yok.
He?
Var var da orada var.
Onlar ıslak hep.
Ha, en arkadakini al.
Bunu aldım.
Öbür arkadakini de al. Al onların hepsini al. Çabuk ol.
Bu.
Al. Çabuk ol.
Dur.
Çabuk ol. O en arkadaki boş çıkmış olanı, e, yumurtaları boşalt etrafından buraya getir.
Bak bak bak.
Kap var mı orada bir kap boş?
Tamam, o yeni çıkıyor.
Niye boş bırakıyorsun?
Veriyorum.
Ver gitsin.
Şey.
Alın bunları hemen içeriye.
Tamam mı?
Hadi bakalım. Şimdi boş yumurtaları da çıkaralım içinden.
Kaç oldu? Beş mi altı? Bir tane daha var mı orada?
İki tane var. Bir tane, bir tanesi şu an çıkıyor.
Çıkmış. Aa, bakayım.
Şurada. Uğurcan'ın elinin altında.
Anne.
Tamam, başka yok.
O öteki yeni mi çıkmış?
Aa, yeni çıkıyor.
Eski çıkık ama o. Üç, üç kırmızılı.
Uğurcan onun yumurtasını şöyle bir çevir.
Çıkartayım mı?
Çıkarsa dök şöyle. Dök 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 dök. Dök. Yavaş yavaş bırak kalsın. Koparma. Çek onu. Al o yumurtayı onun ensesinden. Tamam, bitti. Tamam, o kendisi kurtu. Kapat. Arkadaki siyahı ezmesin o yumurtalar. Orayı dağıt.
Öne doğru yumurta al.
Bu kadar.